Çekim 46. Ben Nihal Cihan.
Ben Nilay Can. 3 oda 2 salon bir evimiz var burada. Çeşmealtı'nın gördüğü Ege adalarını buradan küçüklü büyüklü hepsini görüyoruz. Temin o arkada gördüğümüz ormanı görüyoruz. <laughs> Muhteşem manzaraya bırakmış. Çocuklar daha şanslı bence kesinlikle.
Çekim 46. Ben Nihal Cihan.
Ben Nilay Can. Epey Urla'dan yeniden sevgiler, saygılar hepinize. Bugün neredeyiz Nihal?
Bugün Çeşmealtı'ndayız.
Güvendik'teyiz. Doğayla iç içe, arkamız orman, önümüz masmavi deniz.
Önümüz deniz.
Tüm Ege böyle birçok adaları göreceğimiz muhteşem manzaralı bir villa gezeceğiz.
Kesinlikle.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi başlayalım.
Hadi bakalım.
Evet, galoşlarımızı giydik. Evimiz eşyalı olduğu için galoşlarımızı giydik.
Evet.
Hemen şöyle kapımızı kapatıyorum. Girişimizi salona yapmış olduk. Nihal'cim.
Evet, önce kabaca evin özelliklerini söyleyelim mi?
Tabii şimdi öncelikle muhteşem bir manzara var. Onu Ahmet bize güzelce gösterecek, emin olabilirsin. 3 oda 2 salon bir evimiz var burada. 160 metrekare brüt kullanım alanına sahip. Şu an salon mutfak bölümündeyiz. Buradaki alanımız 40 metrekare. Güzel bir kullanım alanına sahip burası.
Gayet ideal. Hı hı.
Eşyalarla tabii tanıtımı yapılıyor evin. Sıfır bir villadan bahsediyoruz. Hemen istersen bu taraftan başlayalım, mutfak bölümümüzden. Açık bir mutfak görüyorsunuz zaten burada. Beyaz lake bir mutfağımız var.
Evet.
L döndüğü için de bayağı oldukça fazla dolap alanını göreceksin. Şu camdan gördüğümüz manzara karşımızdaki tüm Ege adaları, aslında biraz da buradaki konseptin de ismini de aldığı bir şey.
Evet, ismini de.
Tüm Ege adalarını buradan görebiliyoruz. Tüm dersem olmaz Ahmetciğim. Yanlış oldu, tüm <laughs> Ege adalarını görmemiz mümkün değil. Çeşmealtı'nın gördüğü Ege adalarını buradan küçüklü büyüklü hepsini görüyoruz. Nasıl buldun mutfak, nasıl?
Mutfak çok güzel. Zaten beyaz direkt zaten burayı daha ferah ve daha geniş göstermiş.
Hı. Evet, evet.
Onun dışında rustik yapısı zaten çok insanı etkileyen bir detay.
Ürünlerimiz de konmuş. Hı. Ürünlerimiz de konmuş.
Evet.
Aspiratörümüz, teka ürünler kullanılmış burada. İşte elektrikli ocağımız, fırınımız, buzdolabıyla bulaşık makinesine ihtiyacı var sadece burada. Onun dışında her şey hazır.
Hı hı.
Gördüğün gibi.
Tezgahımız Çimstore.
Evet, çimstone bir tezgah yapılmış.
Güzel, evet.
L dönmüş buradan. Villada dediğimiz gibi eşya olduğu için tabii güzel bir L koltuk, sehpası, yemek masası mutfağın önüne doğru gelmiş. Masadan karşıya baktığımda yeşille maviyi, Ahmet yaklaş gel, dışarıyı göstermem lazım gerçekten. <laughs> Yaklaşman lazım. Yani Yeşili ve maviyi bu kadar bir arada gördüğümüz muhteşem bir yer. Ve sessizlik. Buradaki sessizlik ve huzur.
Az önce dışarıda kuş sesleriyle zaten açılış yaptık.
Kesinlikle muhteşemdi. Evin genel özelliklerinden bahsedeceğimiz bir şey daha varsa yerde tüm alanlarda seramik uygulama, ahşap görünümlü seramik kullanmışlar ve yerden ısıtma, doğalgazlı.
Evet. Yerden ısıtmalı. Evet.
Bölgede doğalgaz da var, yerden ısıtma kullanılmış, tercih edilmiş. Sadece merdiven basamaklarına doğru gittiğimizde ahşap uygulamayı göreceğiz. Ben önce yukarı çıkmayı tavsiye ediyorum.
Hı hı.
Çıkalım mı?
Tabii ki.
<laughs>
Yalnız unutmadan burada bir de bir WC'miz var.
Ha tabii.
Evet, misafir için.
Misafir için. Evet.
Şu şekilde.
Evet, bir WC alanımız var.
Hı hı.
Yukarı doğru çıkalım o zaman. Nihal'cim üst kata geldiğimizde manzara tabii daha bir bambaşka olacak. Hemen karşıda bir odamız var. Ebeveyn odası, banyosu ve mimarimiz, yani buradaki villamızın mimari özelliklerinden birisi ahşap jumboları var.
Evet. Hı hı. Çok güzel bir detay. Bayılıyorum bu jumbo detayına.
Evet. Değil mi?
Hı hı.
Çok keyifli oluyor gerçekten.
Evet.
Artı dış cephe tamamen Urla taşıyla döşenmiş durumda.
Hı hı. Evet.
Bizim zaten Urla'mıza has bir mimari var dışarıda villamızda.
Evet.
Burada ebeveyn banyomuz var.
Burada yine bir ebeveyn banyomuz var. Evet.
Ahmetciğim istersen göster, güzel bir banyo. Sen girmek ister misin ya da ben mi gireyim? <laughs> Şimdi hemen karşıda duşakabin, güzel bir ebeveyn banyosu görüyoruz burada. Dolap alma alanları gayet güzel. Yer seramikleri falan da güzel olmuş. Renk tonları da başarılı. Elektrik şu anda olmadığı için açamıyorum ama Ahmet ışığı herhalde sen yakalamışsındır diye düşünüyorum. Keyifli bir şekilde. Şimdi buradan çıktığımızda
Evet, şu şekilde açılıyor. Ben de onu kontrol ediyordum şu sırada.
evet, jumbo olunca o pencere sistemleri de farklı bir keyifli oluyor.
Çok. Hı hı.
Bu tabii bu alanın da ayrı bir güzelliği. Tamamen temin o arkada gördüğümüz ormanı görüyoruz. Yani sabah uyandığınızda bu yemyeşil alana bakıyorsunuz. Gerçekten çok güzel.
Çok çeşitli ağaçlar var bu arada <laughs> arkada da.
Evet evet, fazlasıyla çeşitli ağaçlar görebiliyoruz orada. Burası ebeveyn odamız.
Evet.
Hemen burada iki odamız daha var. Onlara bakalım.
Hemen oraya geçelim.
Aa, pardon, bir odamız varmış bu arada. Evet, burası genç odası. Genç odamız için de ebeveyn banyosu var bu arada.
Evet.
Genel banyo yok.
Evet, evet.
Bu katta iki oda var. Ebeveyn aile kendini ormana, doğaya bırakmış.
Hı hı.
Genç ya da çocuk odası diyelim.
Çocuklar, evet, denize.
Muhteşem <laughs> manzaraya bırakmış. Çocuklar daha şanslı.
Bence kesinlikle daha şanslı.
<laughs> Ya gerçekten manzara muhteşem. Yani kelime bulamıyorum şu anda.
Yani zaten görüntü yeterli bence.
Çok güzel bir manzara var. Gerçekten harika. Yemyeşil ve masmavi muhteşem bir manzara var. Kapatıyorum. Harika. Hava da çok güzel bugün. Hemen bunun da ebeveyn banyosu var.
Çok güzel güneşli.
Onu da göstermek ister misin?
Hı hı. Tabii ki Ahmet. Evet, ebeveyn banyosundan daha büyük bir banyo aslında burası. Yine aynı mimarisi.
Evet evet.
Yine dolaplama alanları gayet güzel.
Dolaplar da yer zeminde. Güzel bir ton zaten.
Çok güzel tonlar.
Hı hı.
Evet, gri mavi tonları benim çok sevdiğim tonlar.
Bu rustik mimariye uygun tonlar zaten.
Aynen, kesinlikle.
Burada biraz rustik mimari var.
Hı hı, kesinlikle.
Hı hı, uyumuş.
Evet, çok güzel.
Geniş, aynı zamanda çamaşır makinesi için de burası düşünülmüş.
Düşünün, evet.
Evet. <laughs> Şimdi bu katta iki oda var.
Çıkıyoruz.
Bir de bahçe katımız var. En alt kata ineceğiz.
Şimdi oraya iniyoruz.
Evet. En alt kata inelim Ahmet. Hadi gel bakalım.
Hadi bakalım.
Nihal'cim bahçe katına geldik.
Evet.
Bodrum değil bu arada, bahçe katındayız.
Bahçe katındayız, evet.
Burada da ebeveyn banyosu olan bir odamız var.
Bir odamız var.
Burası ikinci bir salonumuz aslında. Bahçemiz var burada.
Evet.
Küçük bir 20 metrekare kadar bir çim alanımız var.
Evet. Hı hı.
Bahçemizin olduğu salon.
Ben bu katta bahçe katında en büyük avantajı mutfağı görüyorum. Yani çok büyük bir avantaj.
Tabii ikinci bir alternatif mutfak var.
Hatta şöyle soframıza oturalım.
Soframız da hazır.
<laughs>
<laughs> Evet, yemek takımlarımıza kadar hazır evde.
Aynen. Yemek takımları da çok güzel.
Aslında mesela bu ev böyle bomboş olsa biz nasıl görürdük? Şu an şu sofra bile evin ortamını ne kadar bambaşka bir hale getiriyor değil mi?
Hı hı. Evet. Hı hı.
Şurada bir koltuk takımı.
Hayalimizi canlı canlı gösteriyor, evet.
Evet. Zaten burası da bahçe katımız. Burayı da gösterdikten sonra evle ilgili vereceğimiz başka detaylar da elektrikli panjurları var. Bunları söyleyebiliriz.
Evet. Evet, her katta mevcut olan. Hı hı.
İkinci dediğimiz gibi alternatif arkamızda güzel yine bir ocağına kadar var. Burada her şey hazır.
Evet, evet.
Çift gözlü elektrikli ocağı, aspiratörü. Sadece buraya bir buzdolabı, ikinci bir buzdolabı olacak. Gayet de keyifli bir ikinci salon burası da.
Hı hı. Peki. Afiyet olsun o zaman. <laughs>
Afiyet olsun. <laughs> Ahmet, seni de bekleyelim sofraya. <laughs> Evet, devam edelim. Nihal, burada da dediğim gibi 25-30 metrekare bir çim alan bahçemiz var hemen önünde zaten.
Evet. Yaklaşık. Hı hı.
Burada tabii deniz manzarası artık azaldı. Burada bahçe katındayız kottan dolayı.
Hı hı.
Önünde de tabii başka yapılarımız var. Ne kadar huzurlu, sakin bir yer değil mi? Kuş seslerini falan hepsini duyabiliyoruz.
Çok. Kesinlikle kuş sesleri.
Çok güzel bir yer.
Çok sessiz bir lokasyondayız. Evet.
Yani Urla artık bir gastronomi bölgesi oldu. Zaten biz bunu diğer videolarımızda da bahsediyoruz.
Evet. Onu evet her videomuzda evet bahsediyoruz.
Şarap bağlarımızı gezmeye başladık. Urla'yı da tanıtmaya başlamıştık aynı zamanda. Artık bu villaları gezerken arada diğer videolarımıza da mutlaka bakın. Çünkü güzel yerlerin de videolarını çekmeye başladık mekanlarında. Özellikle Urla gastronomi bölgesi oldu. Ne diyorsun?
Kesinlikle.
Çok güzel yerler var. Bizim daha göstereceğimiz, çekeceğimiz çok güzel mekanlar var.
Çok çok fazla mekan var. Evet, evet.
Böyle bir yerde yaşamak gerçekten ayrıcalık. Biz bunu hissediyoruz. Artık Urla'da yaşarken, bu işi yaparken aynı zamanda bu ayrıcalığı çok farklı bir şekilde, çok iyi bir şekilde hissediyoruz.
Urla'da hayat gerçekten çok güzel.
Bambaşka, bambaşka.
<laughs> Biz bunu yaşamış insanlar olarak.
Ve aynı zamanda bölge değerleri açısından da bu villamızın fiyatı da çok aslında makul.
Makul, kesinlikle.
Mutlaka aramalısınız.
Hı hı.
Güzel bir villa, metrekarenin kullanım alanı açısından, işçilik anlamında, kalite anlamında güzel bir villa.
Evet, bu bütçelerde artık bu rakamlarda çok maalesef kalmadı.
Pek kalmadı, değil mi?
Hı hı.
Mutlaka bizimle iletişime geçmeniz gerekiyor.
Kesinlikle. Hı hı.
Hadi Nihal, çıkıyoruz artık, gel bakalım.
Haydi bakalım.
<laughs> Güzel bir villa daha gezdik. Bir de evin en beğendiğim yerlerinden birine geldim ben kapanış için.
Evet, çok güzel. Deniz, evet. Bu arada bunu söylemeden de geçmeyelim. Plaja buradan 5 dakika mesafede bir yerdeyiz.
Evet, evet. Çeşmealtı.
Merkeze de 10 dakika, maksimum 15 dakika bir mesafe Urla'ya.
Urla'ya.
Evet.
Urla'nın diğer koylarına da hatta buradan Çeşme'ye çevre yolundan dolayı yarım saatte Çeşme'desiniz.
Evet.
Konum itibariyle çok güzel bir yerdeyiz aslında. Çeşmealtı Güvendik bölgesi de çok Az yapının olduğu, aslında doğanın daha yoğun olduğu bir bölge.
Yeşilin daha yoğun olduğu bir bölge, evet.
Yeşilin ve mavinin yoğun olduğu bir bölge. Her türlü alışveriş imkanı, ulaşım imkanları ilgili sıkıntılar yok burada.
Evet.
O da ayrıca güzel bir özellik tabii. Evet Nihal, kapatıyorum o zaman artık.
Evet, kapatabiliriz. <laughs>
Güzel bir villa daha gezdik. Şöyle mis gibi havayı da soluduktan sonra EPA İnci Urla'dan sevgiler. Ben Nilay Cihan.
Ben Nihal Cihan.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.